Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde geçtiğimiz 3-4 ay içerisinde elime ulaşmış olan, yani son gelen paket videosundan bu yana henüz sizinle paylaşmadığım bazı şeyleri bu videoda size göstermek istiyorum. Onun dışında bir de yine geçtiğimiz haftalarda memlekete gitmiştim ve orada benim için çok nostaljik olan bir şeye rastladım. Kendi ergenlik <laughs> dönemimden kalan eski bilgisayarıma dair bir şeye rastladım. Onu da kaptım geldim. Üzerinde kesinlikle biraz çalışmam gerekecek. Neyse, size onu birazdan göstereceğim ne olduğunu. Ve de ileriki zamanlarda işime yarayabilecek bir şey buldum yine köydeki evde. Onu aldım geldim, onu da size göstereceğim. Şimdi isterseniz bu az önce bahsettiğim satın aldığım şeylere bir bakalım. Sizinle paylaşmak istediğim ilk ürün Atari Flashback serisine ait bir cihaz arkadaşlar. Sanırım bu Flashback 6 idi. Bu arada Flashback serilerindeki birbirinden, yani ikinci cihazdan sonraki en büyük fark içerisinde kapsadığı oyun sayısı arkadaşlar. Bu oyun sayısı gitgide artmakta. Flashback 9 mu çıktı en son bilmiyorum, takip edemedim. Bu da sanırım serideki 6. konsol. Bu cihazın incelemesini yaparken detaylı ve kesin bir bilgi vereceğim. Fakat bu cihazın doğasından bahsedeyim isterseniz size biraz. Bu plug and play bir cihaz. Yani içerisinde oyunları barındırıyor. Fakat benim bugüne kadar tanıttığım birçok plug and play cihazdan farklı olarak pille çalışmıyor arkadaşlar. Mutlaka adaptör kullanmanız gerekiyor. Ve harici iki tane kontrolcüsü var kızılötesi sistem kullanan. Tabii ki bu kızılötesi sistemin getirdiği bazı dezavantajlar var. Kontrolcüyü sabit tutmanız gerekiyor sürekli. Ve çok temiz bir cihaz olduğunu söylemem gerekiyor. Bu yüzden Özgür Dereli'ye bir teşekkür ediyorum. Çünkü cihaza gerçekten çok güzel bakmış. Ve sanırım beklentilerini karşılamadığı için de elinden çıkarttı cihazı. Bu cihazla ilgili diğer ilginç bilgileri de bu cihazın incelemesini yaparken size vermeyi düşünüyorum. O yüzden diğer parçalara geçelim. Son 3-4 ayda yaptığım en önemli alışverişi sanırım yine Ozan arkadaşımdan yaptım. Sağ olsun kendisi benim koleksiyonun yarısının mimarı neredeyse. Çok güzel fiyatla bu kadar çok SNES oyununa birden sahip olmamı sağladı. Şimdi size o oyunları göstereyim. Oyun şöyle biraz da zoom yapalım. Kartuşlar net görünsün. Oyunlardan ilki Donkey Kong Country 2 arkadaşlar. Diğer bir oyunumuz Super Genjin olarak da bilinen sanırım BC Kid, Super BC Kid. Neredeyse her koleksiyonda yer alan Axelay, bir Super Nintendo shooter'ı.
Birçok platformda klasiğe dönüşmüş olan Blackthorne'un SNES versiyonu Black Hawk arkadaşlar. Ghoul Patrol sanırım Zombies Ate My Neighbors'ın devam oyunu niteliğinde bir oyun arkadaşlar. Bu oyunlar arasında belki de benim en uzun zamandır aradığım oyunsa Castlevania 4 kesinlikle. Timeslip çok fazla bir <laughs> özelliği var mıydı? Bu oyunu neden seçtim cidden hatırlamıyorum ama oynanılabilir bir oyun olduğunu tahmin ediyorum. Race Driving ise Super Nintendo'nun kartuşun içerisine özel çip koymadan nasıl 3D grafikler yapamadığını <laughs> gösteren bir oyun arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir özel çip yok ve 3D poligonlar üretmeye çalışıyor bu oyun. Gerçekten ilginç bir deneyim olması bakımından edinmek istediğim bir oyun oldu. Atari 2600 için aradığım shooter'lardan biri yine Ozan'dan çıktı. Kendisi bunu bana hediye mi etti, sattı mı inanın hatırlamıyorum. Hediye ettiyse de <laughs> teşekkür ediyorum, sattıysa da teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten aradığım bir oyundu. Şimdi göstereceğim PlayStation 1 oyunlarını ise İbrahim Katip'ten satın aldım arkadaşlar. Kendisinin adı daha önce defalarca satın alma videolarında geçmişti zaten. Mutlaka kulağınıza bir yerden tanıdık geliyordur. İlk oyunumuz Gran Turismo arkadaşlar. PlayStation konsollarının efsane araba yarışı serisinin ilk oyunu. Yakın zamanda PlayStation 4'e de bir tane çıkacak. Pitfall, Atari 2600'de başlayan efsanenin PlayStation 1'de hayat bulmuş hali. Oyun oynanışı olarak çok harika değil ama yine de efsane bir serinin PlayStation oyunu olduğu için edinmek istedim. Die Hard Trilogy arkadaşlar, bu sıkça Dynamite Deka ile karıştırılan bir oyun. Dynamite Deka'nın Avrupa ismi neydi hatırlamıyorum. Altyazıya falan <laughs> koymaya çalışırım hatırladığımda. İsmi de sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu çok oyunlu bir serinin 3. oyunu falan değil kesinlikle. İçerisinde 3 filmin de hikayelerini gayet serbest bir şekilde işlemiş ve 3 farklı oyun modu olan tek oyun arkadaşlar. Yani 3. oyun veya 3 oyunu bir arada bulunduran tek disk falan değil kesinlikle.
Sıradaki PlayStation 1 oyunlarını ise Cüneyt Bacak'tan satın aldım. Kendisi çok güzel bir fiyat verdi. O yüzden teşekkürü bir borç biliyorum. Muppet Monster Adventure ilk oyunumuz biraz Super Mario 64 havalarında ve cutscene'leri gerçekten çok güzel, çok matrak bir oyuna benziyor. C12 bu Earth Defense Force'a mı benziyordu? Bir benzettiğim bir oyun vardı bunu ama Armorins'e de benziyor Nintendo 64'teki. Zaten şu anda oyun görsellerini görüyorsunuz. <laughs> Kendiniz bir yorum yapabilirsiniz. Çok harika bir oyun değil. Kesinlikle oynanılmayacak leş bir oyun da değil. Cüneyt Bacak'tan satın aldığım ve asıl istediğim oyun buydu arkadaşlar. Crash Team Racing gerçekten çok temiz bir disk. Kitapçığı çok güzel ve Türkiye'ye özel basılmış kutulardan bir tanesine sahip. O bakımdan da benim için özel bir satın alma oldu. Başka ne var? Arkadaşlar satın almaların sonuna geldik. Şimdi size memleketten bulup getirdiğim şeyleri göstereceğim. Bu arada az kalsın size Hüseyin arkadaşımın hediyelerini göstermeyi unutuyordum. Şimdi size onları göstereceğim. Bir adet Street Fighter 5 anahtarlığı. Street Fighter 5 ile henüz bir alakam olmasa da Street Fighter 2 en sevdiğim dövüş oyunlarından bir tanesidir. Bir adet Dragon Ball anahtarlığı. Dragon Ball'un ilk çıkan serisini, yani Goku'nun minik bir yaratık olduğu seriyi çok severim. Ondan sonrasında hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama yine de bu anahtarlık çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bunların dışındaysa modern konsollarda severek oynadığım Uncharted serisinin yüzük kolyesi. Ve bu hediyeler için kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi size memleketten bulduğum, benim için çok nostaljik olan ilk bilgisayarımla gelen hoparlörleri göstermek istiyorum. Arkadaşlar zamanı için oldukça büyük hoparlörlerdi ve herkesin göz diktiği <laughs> hoparlörlerdi. Bunlar için bana çok fazla takas teklifi geldi arkadaşlardan. Bu arada ilk bilgisayarım derken siz yanıltmış olmasın. Kullandığım ilk bilgisayarım değil. Podcast'te bahsettiğim bana kullanmam için getirilen ama benim hiç kullanmadığım antika bir bilgisayar vardı. Onunla birlikte gelen hoparlörler. Tabii ki o sete ait değil ama onların yanında gelen hoparlörlerdi bunlar. Ve bilgisayardan ne kadar nefret ettiysem o sıra, o IBM antika <laughs> bilgisayardan, bunları o kadar da çok sevmiştim. Cidden çok güzel sesi vardı. Fakat şu anda çok haşat durumdalar arkadaşlar. Çok uzun süre sanırım kullanılmadan kalmışlar. Hoparlörlerden biri hiç çalışmıyor. Bunu bir şekilde halledeceğiz. Potansiyometrelerden bir tanesi de sanırım tizi ayarlayan potansiyometrelerden bir tanesi de içeri çökmüş. Hepsini halledeceğiz. Rengini vesaireyi eski haline getirmeye çalışacağım. Tamir edeceğim diye düşünüyorum.
Benim için gerçekten duygusal bir şey oldu 18 senelik hoparlörleri görmek. Çok değişik bir duyguydu. O yüzden hemen attım valize, getirdim ve eski sağlığına kavuşturmaya ve uygun bir yerde kullanmaya karar verdim. Bunların dışında benim için nostaljik bir önemi olmayan, hatta varlıklarından bile haberdar olmadığım ablamların Almanya'dan gelirken getirdikleri ve performansını beğenmedikleri için sanırım veya işlerine yaramadıkları için kullanmadıkları iki adet ekran var. Bu ekranlardan bir tanesi DVD çalar arkadaşlar. Şöyle ekranına arkasına basarak DVD haznesini vesaire görebiliyorsunuz. Bu adaptörle çalışan bir sistem. İçerisine ister DVD takın, ister hafıza kartı, MP3 oynatabiliyorsunuz. Xvid videoları vesaire oynatabiliyorsunuz. Ekran performansı çok güzel bir cihaz arkadaşlar bu. Eğer DVD ile vesaire kullanırsanız. Bir de bunun harici ekranı var arkadaşlar. Eğer iki çocuğunuz varsa diğeri de kendi ekranından izlesin diye. Ben bu monitörün çok işime yarayacağını düşünmüştüm açıkçası. Ama dışarıdan bağladığım Famiclon'lar, NES'ler veya Plug and Play cihazların sinyalini pek beğenmedi. Sonuç pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bunu kullanabileceğim uygun bir yer bulursam çok mutlu olacağım. Bulamazsam da sorun değil zaten. Havadan gelen bir şey oldu. Bu arada bütün kabloları, aksesuarları vesaire hepsi mevcut bunların. Şu anda <laughs> size herhangi bir şey ifade etmeyeceği için onları göstermek istemedim. İşte böyle arkadaşlar, son 3-4 ayda elime geçen ve beni mutlu eden ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.